Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şans blokları oynuyoruz. Yanımda Bebek Sonic, Kedi Çocuk ve Berca var. Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk Enes amca, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz bakalım, nasıl gidiyor?
Enes amca, şimdi ben sizi Lucky Block'ta yeneceğim. Yeni işin oyun. Sen kuyruğunu topla ilk başta. Bak şekilli şekilli diyor.
Hadi oradan hadi, ben kazanacağım.
Ha, göreceğiz göreceğiz kim kazanacak. Arkadaşlar bu arada yorumlarda kimi tutuyorsunuz yazmayı unutmayın.
Her şeyi ben alacağım.
Bak bak Berce'ye bak nasıl geliyor.
Hop.
Nasıl geldin sen öyle?
<laughs> Hop hop hop.
<laughs> Bak bak arkadaşlar, bu arada bir kuralımız var.
Buradan da böyle.
Kuralımız şu: kendi aramızda arkadaşlar yay ok çıkmadıkça o adaya gitme yok ya da ender pearl atma yok. Sadece kendi adamızdan vurabiliriz. Yani şöyle nasıl vurabiliyorsak, şöyle mesela şöyle vurabiliyorsak vurabiliriz. Başka bir şekilde gitmece yok. Öyle yapanlar elenir ha, haberiniz olsun.
Eyvah, ben şimdi bebek şöyle kedi çocuğu eğlen değil mi Enes amca? Ne yapayım biliyor musun? Senin kafa yok değil mi? Hemen sinirlenince iyi yenim ha, değil mi lan?
<laughs> Durun lan durun. Tamam. Şimdi herkes yerine.
Şöyle ben de bebek Sonic'i atayım aşağı.
Bak ya.
Hop.
Hoppala hoppala hoppala, işte böyle kaçayım.
Düşüyor bu velet. Nasıl hopluyor?
Anne, ne sendin aslanım?
Burada sandıkta da arkadaşlar kazmalarımız var.
Küçücük.
Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Yorumlarda da lütfen kimi tuttunuz arkadaşlar yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizden bir tane isteğim var. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü bu sizin en fazla 2 saniyenizi alır. Ve mesela 700 kişi izliyorsa arkadaşlar onun içinden 300 kişi abone oluyor. Lütfen siz de arkadaşlar o 300 kişinin arasına girin. Teşekkür ederim. Başladınız mı siz?
Enes amca ben başladım. İlk sandım aldım.
Hop.
Beyci abla bu yasak yasak ya.
Aa!
Enes amca şu Beyci abla şöyle yasak mı ya?
Evet Berca, kendi adamdan geçemezsin.
Tamam tamam, bir şey yapmıyorum.
Bunu koyma, bunu koyma yok. Bunu koyma yok kedi çocuk, hadi.
<gasps> Köylü amca yere düştü.
Aha olta buldu. Bebek Sonic at şuna.
Hoppala tuttum Enes amca onu kafayı bak bak. İzle bak nasıl tutuyorum. Bak bak hop hop lan oğlum bunu kafa niye yemiyor lan? Enes amca ne yapıyor bu?
<laughs> Sana olta tutturuyor, görmüyor musun?
Hani nerede? Aa, lan bak seni var ya seni.
Bakın pantolonuma bakın.
Ya Berca böyle gelme yok diyorum.
Enes pantolonuma.
<laughs> Böyle gelme yok diyorum. Halen geliyor ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben de başlıyorum. Hadi bakalım başladık. Aa, bana bir tane leather set çıktı. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Aha kırıyorum arkadaşlar. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Allah'ım lütfen lütfen lütfen. Yes. Güzel şeyler çıktı arkadaşlar, süper. Biraz elmasım falan oldu. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Birisinin patladı. Oy, Bebek Sonic'teki arkadaşlar kedi çocuğun yolu patladı. Onlar nasıl yapacak acaba bilmiyorum.
Ay!
Şöyle ben şunu öldürmem lazım. Bu beni öldürür yoksa arkadaşlar. Heh tamam süper. Öldürdüm. Şöyle.
Ya Enes bir tane adam çıktı burada.
Enes amca ya of ya.
Aha Berca sen onu asla öldüremezsin he.
Enes bu bana vuruyor.
Evet o seni öldürür var ya, ben sana söyleyeyim.
Nasıl aşağı atacağım ben bunu? Hadi git, hadi şuradan.
Vallahi bilmiyorum artık orasını.
Oh, yaşasın.
Şöyle arkadaşlar en önden ben gidiyorum. Bunlar ne lan? Ana. Benim kafama bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar inşallah düzelir. Şöyle Nether Star'ı çıktım. Bakalım. Oy tamam, güzel bir tane kılıç çıktı. Lucky 0 diyor. Ah be, keşke Lucky'li olanı çıksaydı arkadaşlar. O çok mükemmel oluyordu. Bu ne? Çubuk çıktı. Çubuğu ne yapayım? Aa bir dakika. Kazma yaparım. Doğru. Aha. Gel buraya kedi. Oha! Kedi çocuğa ne çıkmış? Ya of ya arkadaşlar. Anam ne oluyor lan?
Benim kafaya bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Hayır, TNT çıktı, patlayacağız.
O ne? Ha tamam. Arkadaşlar kedi çocuğa çok güzel şey çıkmış ya. Baksanıza ya. O yay çıkmış yay. Bu çok <gasps> TNT çıktı, TNT çıktı. <laughs> Hepsi öldü arkadaşlar. Tamam ben devam edeyim şöyle. Kedi çocuk ne yapıyorsun lan? Arkanda kediler var, kediler. Şöyle arkadaşlar kedi çocuğa da şöyle tutayım. Kedi çocuğa da tutayım. Tutamadım neyse.
Enes amca bak şekil yapma bana, seni döverim. O ne o benim aşkım bunun aşkı değil. O ne değil.
Eyvah TNT çıktı bana da ya. Tüh. Of ya çıkmaz çıkmaz şimdi çıktı arkadaşlar. Durun ya yolumu nasıl devam ettireceğim ben? Şöyle yol çekeyim bari. Of of. Şöyle çek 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 çek. Ah tamam yeter. Hop arkadaşlar. <gasps> Gece oldu, ne oluyor?
Çıktı.
Allah'ım bismillah. <laughs> Arkadaşlar bunlara çok garip şey çıkıyor. Durun şunları. Allah. Oh. İyi ki arkadaşlar havada çıktı bu. Ah çıkan oltaya bak. Kedi çocuk bak bana çıkan oltaya bak. Çok garip bir olta çıktı. Ha bu öldü mü? Ölmemiş. Tekrar geliyor. Kedi çocuk şunu vur kedi çocuk.
O ne be?
Ne diyorsun Enes amca?
Havada bir yıldız var.
Bu ne? Ah lan ters döndüm. <laughs> Kedi çocuk.
Oo Enes amca ne yaptın? Enes amca onu nasıl yaptın lan sen?
Ben yaparım. Berca sen ne yapıyorsun? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi havadan havadan gidiyorum böyle.
Hayır, hep canavarlar var. Öldürüyorlar beni burada.
Harbi mi? Berce'ye bakayım nerede arkadaşlar? Berce'yi görmüyorum. Aa bakayım.
Ay.
Aa şurada <laughs> gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hayır, canavarlar öldürüyor hep beni.
<laughs> Tamam durun şimdi. Arkadaşlar ben buraya düşmeyeyim. Ha?
Şöyle bir
Ne oldu lan? Ana sabah oldu arkadaşlar. Dur bak ya be. Arkadaşlar kedi çocuk bana vurmaya çalışıyor ya. Benim bunu atmam lazım şöyle.
Aa, okumuyor.
Aa kedi çocuk ne yapıyorsun? Ya aa, ne oldu? Neredeyim? Aa hayır hayır öleceğim. Ölmek istemiyorum ya. Hayır ya. <laughs> Hayır ölüyorum ya. Of ya. Of ya arkadaşlar öldüm ya. Neyse devam edelim. Ve kedi çocuk bana vurma, takım olalım.
Tamam yoksa seni öldürürüm Enes amca.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Enes amca sen bu sıkıntı yok, ben onu öldüreceğim kedi çocuğu.
Bundan ne çıkacak?
Aa bak bebek Sonic seni öldürecekmiş.
Bismillah, bismillah.
Sen kimi öldürüyorsun ya? O, bakmaya uydu.
Aa!
Sen kime şekil yapıyorsun lan? Oğlum sen bittin ya.
Oha Berce'ye ne çıktı?
Bakın bana ne çıktı?
<laughs> Aa ne oldu? Kör oldum Allah'ım neredeyim? Bu ne? Böyle garip bir şey çıktı. Aa slime bloğundan bir yer çıktı. Aa, gel lan buraya. Dur bak şunu öldürürsem çok güzel olacak. Şöyle yürüyemiyorum ki. Şunları öldüreyim çıkartayım. Ah öleceğim arkadaşlar. Çık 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 çık. Ha tamam çıktım arkadaşlar. Şunu şöyle bir güzel öldürebilir miyim? Öldüremem. Öleceğim galiba. Ölmek istemiyorum. Ha tamam. Ölmedim, çok iyi. Aa elmas blok çıktı. Çok iyi arkadaşlar, tamam. Bunu da kırayım şöyle. Acaba altın blok da kırılıyor mu?
Aa, aşağı düştüm.
Eyvah. Of ya gitti. Bu ne? Look up diyor. Hop kaç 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 kaç. Of son anda.
Enes amca nasıl kaçtın öyle?
Ben kaçarım, sıkıntı yok. Şunları öldür bebek Sonic. Oy benim kılıç çok iyi lan. Şunları şöyle. Aa! Ah sonunda geldim. Of ya. Of aa kedi çocuk da geliyor.
Geliyorum Enes amca. Benimki bitti oğlum. Anne ne oldu lan kedi çocuğa?
Haha, ben de geldim.
Öyle uyusun işte anne.
Hop şöyle Enes'e bir tane vurayım.
Oh Berce'ye bak. Berce gel lan buraya.
Şöyle bir tane daha. Şöyle ay şöyle şöyle.
Şöyle arkadaşlar bir dakika. Ben şimdi Berce'ye şöyle kaçayım.
Aa, oltayla vuruyor bana, haksızlık.
Oh oh.
Şöyle şöyle vurayım.
Ben bir şeyler atıyorum arkadaşlar yanlışlıkla.
Oo, oha oha ne oluyor?
Ben bir şeyler atıyorum Berce'ye. Bir tane daha vuracağım.
Bir sürü şey atıyor bana.
Berce'ye bir tane daha vurdum arkadaşlar.
Şöyle şöyle.
Bir tane daha O bu Berce ölmüyor.
Hop hop bir tane bir tane daha.
Hadi.
Hadi gel buraya Berca.
Aa, çok az kaldı canım.
Şöyle hop hop.
Hayır, hayır, hayır.
Of yes.
Aa.
Arkadaşlar tamam. Ben şimdi aa bebek Sonic'e bak, çalışma masası. Bana da lazım bu çalışma masası bebek Sonic. Adamın dibisin lan sen. <gasps> Ya Berca ya.
<laughs>
Beni niye öldürüyorsun ya? Of ya. Neyse durun arkadaşlar, şu elmaslarımı alayım.
Bebek Sonic'in de şöyle.
Şöyle şunu da alayım arkadaşlar.
Aa, bir kedi çocuk dur, kedi çocuk.
Şunları da şöyle aldım. Şöyle ah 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 ölüyorum. Ah, ya bak ya, yine öldürdüler arkadaşlar beni ya. Vereyim, alayım şunu ben arkadaşlar. Şunlar aralarına vs atarken ben de çaktırmadan şurada kendime set yapayım.
Aşağı düştüm.
Ya kedi bebek Sonic niye kırıyorsun lan? Ondan ben bir şeyler yapıyordum. Sen gel lan buraya. Al lan sana. Gel lan buraya bebek Sonic, gel lan.
Enes amca vurma vurma takayım takayım dur la dur la dur la.
Al sana. Tamam gel buraya. Oğlum ne yaptım lan?
<laughs> Düştü.
Ben arkadaşlar bir şeyler yaptım yanlışlıkla.
<laughs> Aşağı düştün sen.
Durun lan, geliyorum. Siz bittiniz oğlum. Gelin lan buraya. Hadi gelin bakayım. Durun arkadaşlar. Ben kazanacağım bu maçı. Bu sefer ben kazanacağım.
Ya buraları kim patlatıyor böyle?
Daha kaçış yok. Daha kaçış yok. Gel buraya, gel buraya.
Hayır.
Şöyle şuraya.
Hayır, hayır, hayır.
Oha Bercan'ın bak arkadaşlar, Bercan'ın kılıca bakın ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir de şu bebek Sonic'e bakın.
<laughs> Şöyle hop.
Enes amca ne yapıyorsun sen? O neydi sen ya?
<laughs>
Şuradan öyle bana.
Boş versen beni.
Şöyle Enes'e bir tane daha vursam ölecek gibi.
Şöyle bir tane daha vurayım.
Hadi, hadi.
Berca'yı şöyle aşağı köyüne yollayalım arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır.
O nasıl düşmedi? Hop şöyle kaçayım arkadaşlar.
<laughs> Tutundu.
Bak bak bu da bana geliyor.
Aa Enes amca ne yaptı?
Hayır.
Oo işte ne sandım? Bebek Sonic gel buraya. İzle beni. İzle beni, beni izle. Bebek Sonic gel buraya. Hop şöyle düşersin işte havaya, yukarıya aşağı yukarı. Hayır. <laughs> Aha bebek Sonic de düştü. <laughs>
Ya Beyci abla seni öldürdüm oğlum. Anne seni bitirdim ya.
<laughs>
Gel lan buraya. Hop şöyle arkadaşlar. Kedi çocuğu arkaladım. Kedi çocuğu arkaladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Kedi çocuk aşağı düştü.
Şöyle takıldım.
Berca ne oldu?
Hayır, hayır, hayır.
Ha? Ne oldu? Gel buraya, gel gel.
Hayır.
Şöyle arkadaşlar bebek Sonic'i şöyle bebek Sonic'i arkadaşlar şöyle atalım aşağı doğru.
Şöyle Enes gel gel, tamam gel. Çıkmam lazım.
Hadi bebek Sonic'i şöyle aşağı doğru atarsak arkadaşlar mis gibi olur.
Şöyle ben de Enes'e saldırırsam şöyle.
Hop şöyle kaçarım arkadaşlar. Şöyle, ikisi de bana saldırıyor ya arkadaşlar ya.
<laughs> Şöyle şöyle.
Baksanıza ikisi de bana saldırıyor ya.
<laughs> Aşağı düştü.
Ne pantolonum da kırılmış zaten. Durun ben şimdi tekrardan geliyorum oğlum, bittiniz siz. Gel lan buraya. Gel lan. Neredesin lan? Gel buraya bebek Sonic, gel lan buraya.
Sen de la seni kafayı kayayım la şimdi sen bitti. Ana ne yaptın ya? Bu hile yaptı. Ona bana ne yaptı şu bu? Şu burada bir şey yaptı bana.
Hop şöyle kaçarım. Ah be ah. Arkadaşlar ya oka düştüm ya bu sefer de. Durun tekrardan doğacağım şöyle. Şöyle tekrardan doğalım. Kendime arkadaşlar bir tane çalışma masası yapacağım. Şu an bir tane pantolon yaparsam kendime çok güzel olacak. Şöyle bir tane de pantolon yaparsam.
Ya kedi çocuk.
Şöyle hop. Aha yaptım. Son anda yaptım abi de bak. Çakallara bak arkadaşlar. İkisi birden de geliyor.
<laughs> Ulan Enes amca vay ya akıllı adamsın ya.
He la vallahi gel buraya. Ben şimdi senin kafayı <laughs> düşünsene. Aa ya Berca arkadaşlar, Berca bana ışınlanıyor sonra beni öldürüyor ya.
Şöyle Enes'e aşağı atma. <laughs>
Hem bana ışınlanıyor hem beni öldürüyor.
Hayır, ışınlanmadım ki.
Ulan sen ışınlandın lan.
<laughs> Yemin ederim ışınlanmadım.
Baksanıza arkadaşlar ya, benim olduğum yere ne yapmışlar ya.
<laughs>
Vallahi ya. Bakın direkt doğduğum gibi düşüyorum ben ya. Nasıl yapacağım? Şöyle gidelim arkadaşlar bir dakika. Tamam bir dakika. Ben şimdi size görürsünüz lan siz hepiniz gününüzü. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle kırarsam. Şöyle şunları da kırayım. Şöyle şunları da kırayım. Tamam burayı da kırdım. Burayı da kırdım. Arkadaşlar bakın Berca ne yapıyor? Bak bak bana ok atıyor. Bak bak. Bak ya. Ben...
Hayır.
Ya gel la bu ya bebek şey.
Ok bana geliyor.
Ana Haha, öyle olursun işte bebek Sonic.
<laughs> Görüyorum ki seni.
Ha, görüyorsun da beni.
<laughs> Görüyorum ki.
Gel gel. Hadi gel, hadi gel bebek Sonic. Hadi gel kedi çocuk, gel gel.
Ay.
Gel gel. Gel lan gel. Gel sen bittin oğlum. Gel lan buraya. Al lan sana. Al lan sana.
Oo, Enes amca ne yapıyorsun lan? Tavuk mavuk fırlatıyor lan bu deli lan. Allah sana Allah.
Ah be, ölmedi arkadaşlar kedi çocuk. Öldü mü? Ölmedi. Bunda ne var arkadaş? La bebek Sonic git. Lan bebek Sonic bak git git bak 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 git.
Şöyle Enes.
Arkadaşlar şöyle ben şöyle kaçayım. Kedi çocuğa şöyle bir tane vurayım arkadaşlar.
<laughs> Şöyle şöyle.
Şöyle hoppala.
<laughs> Oy.
<laughs> Hepsini düşürdüm arkadaşlar. Hepsi birden düştü.
O ne nasıl düştüm lan ben?
Ya öyle düşersin.
Ben nasıl düştüm ya oradan?
Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizleri seviyorum. <laughs> Yana çıkan iki tane daha video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Şu sandıkları var, ona bakmadım ama. Gidip bakayım arkadaşlar bir. Berce bir vurma ya. Valla Berce vuracak.
Şöyle.
Oo, oha. Çok güzel şeyler varmış lan. Sandığa baksanıza. Ya bir dur dur, sandığa bak sandığa.
Şöyle Enes'te.
Şunları şöyle.
Oo, Enes ışınlanıyor.
Ben ışınlanmıyorum. Buradayım zaten. Şunları şöyle arkadaşlar birazcık şunlardan çalayım ben.
Ne oluyor? Ya bebek Sonic bana vuruyormuş.
Birazcık bunlardan alayım.
Bebek Sonic vurma artık ya.
Şunu da şöyle aldım.
Enes'e vur, Enes'e, Enes'e bak arkasında dönmüşken.
Ya ben ne yaptım ya? Bana niye vuruyorsun? Şöyle arkadaşlar şunu şöyle aldım. Heh tamam. Sandığı da aldım arkadaşlar.
Enes amca ne yapıyorsun lan? Sen de bıraksın oğlum.
Yok, sandıkla birlikte öleceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.